Yalova'da yöneticileri en son ne zaman sokakta gördünüz?
Valla ben hiç kimseyi görmedim. Şu ana kadar hiç kimseyi görmedim. Sadece seçim zamanında herkes geliyor. E geldiği zaman da bakıyorsan herkes kardeş oluyor, can oluyor, ciğer oluyor, dost oluyor, akraba oluyor, abi kardeş oluyorsun. Seçim bittikten sonra hiç kimse piyasada yok maalesef. Hiç kimse yok. Yani böyle olmaması lazım. Sen öyle geldiğin zaman o için geliyorsa kendini kurtarmak için başka bittiği zaman da o insanları sormak lazım. Çünkü o insanlar sana saygı gösteriyor, sana oy veriyor, sana her şeyi yapıyor. Maalesef e, o insanlar onu yapıyor, tam tersine ona hiçbir şey yapmıyor, e, hiçbir şey yapmıyor. Çekip kaçıp gidiyor. Artık bundan sonra kimse yok yani. Öyle görüyoruz. Başka bir şey yok.
Valla ben otuz senedir Yalova'da ikamet, ikamet, ikamet ediyorum. Yani ben bu yöneticileri aşağı yukarı seçimden seçime görüyorum. Seçim seçimlerde görüyoruz, çok sık görüyoruz. Seçim bitiyor, görmüyoruz. Gerçekten de görmedim yani. Hiçbir yönetici, yani belediye olsun, siyasi partiler olsun, il başkanları buna dahildir yani. Hiçbirisini de görmedim. Ha, Yalova'nın dertleri, sorunları belki ilgilendirir ama yani sokakta, vatandaşla, halkla diyalogları çok kesiktir. Diyalogları yok.
Seçimden seçimden arkadaşım söylediği gibi görüşüyoruz. Seçim döneminde çok samimiyiz biz birbirimize ama seçimden sonra ne o bizi tanır ne biz onu görüyoruz. Sadece seçimden çok samimi görünüyoruz. Sanki biz yıllarca arkadaşız ama seçim bitti mi maalesef herkes iskemiyesine oturup kalkmasını bilmez. Halkın derdini sormaya bilmez. Sadece seçimden seçime kalkıyor. Söyleyeceğim bu kadardır Yalova'da. Değil, herkesi her zaman her yerde aynıdır.
Yani arada görüyoruz, haftada bir, ayda bir.
Senede bir. İki haftadır gördüm, kimse yok.
İki gün önce Kazım Karabekir Mahallesi e, Yalova e, AK Parti milletvekili geldi, başsağlığa geldi.